Muhtemelen Koray da duymuştur. Eylül ayında olması gerekiyor. Sayın Putin'e bir suikast bilgisi ulaştı.
Evet.
Suikast girişimi değil bakın. Suikast bilgisi ulaştı. Suikast yapılacağına dair bir bilgi ulaştı. Bu suikast bilgisini Putin'e ulaştıran enteresan bir istihbarat servisi var. Ne biliyor musunuz? Milli İstihbarat Teşkilatı. Yani Türk İstihbarat Teşkilatı.
Evet.
Aynı şekilde Libya'da da bir suikast girişimini, Ruslara karşı yapılacak bir suikast girişimini yine Türkiye uyarmıştı. Dolayısıyla Putin böyle bir bilgiden sonra Türkiye'yi daha çok kucaklar. Bizi uzaklaştıramazlar.
Aynen öyle.
Ve bizim bu bilgiyi verdiğimizi, yani Putin'e, tabii Putin'e bizim bu istihbaratı verdiğimizi CIA bilmiyor mu?
Bu çok önemli bir şey biliyor musun söylediğin abi şu an?
Elbette ki biliyor.
Aynen öyle.
Bildiği için de diyor ki bak Türkiye, sen yanlış sularda yüzüyorsun. Olman gereken blok orası değil. Olman gereken taraf bizim taraf. <laughs> Programımızın ismi olduğu gibi bizim tarafta olmalısın algısı bunlar. Bunu sadece kapakla da söylemiyorlar. Türkiye'ye geldiklerinde de birçok kez deklare ettiler. Hatta Türkiye'de bir siyasi parti lideriyle görüştüklerinde de deklare ettiler. O nedenle bizi çekmeye çalıştıkları yer bu saatten sonra Avrupa'dır. Ama onların çekmeye çalıştığı bahçe tıpkı Hasan Sabbah'ın bahçesi gibi sahte bahçedir.
Evet.
Gerçek bahçe.